Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir lokasyondayız. İki tane bitişik nizam villa var. Bugün sizlere bunları tanıtmak istiyorum. Her bir villamız 4+1 açık mutfak değerli arkadaşlar. Tabii ben şu anda birisi direkt ana yola cepheye bakıyor. Birisi de yan cephede. Zaten gördüğünüz üzere iki tane giriş var. Bu girişlerin şeyi ayrılacak alüminyum korkuluklarla. Tabii ön taraftaki bahçemiz az. Ben geniş bahçeyi tanıtmak istiyorum. İkisinin de fiyatını hemen söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Yola bakan cephe 3 milyon 750 bin TL. Yan cephesi 3 milyon 500 bin TL. Zaten yerden de yüksek yapılmış. Ben önce çelik kapımız hemen görüldüğü gibi burada. Tabii ben önce şöyle bir bahçeyi tanıtayım sizlere. Teletuvar kısmına traverten mermer kullanılmış. Burada geniş bir bahçeye sahibiz değerli arkadaşlar. Tabii istenilirse zaten panjur sistemleri komple cam yapmış. Burayı da kapatabilirsiniz. Salon çok fazla büyük olabilir. Büyük salon istiyorsam derseniz böyle yaparsınız. Ama bana kalırsa bu şekilde daha iyi. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bahçe kısmını gösterdik. Çünkü iki tane bitişik nizam bahçeli dublex villa tarzı diyeyim. Dublex mi diyeyim, nasıl isterseniz. Aslında villa nasıl olmalı? Tek başına tam müstakil olması lazım. Tabi burada Didim'de yazlık bölgesi olduğu için herkes bunlara villa diyor. Bizim de ağız alışkanlığımız, biz de villa diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapıdan içeri giriyoruz. İskanları alındı değerli arkadaşlar. İskanlar alındı. İskanlar alınırken elektrikleri kapatmışlar. Şu anda içerisi belki biraz karanlık düşebilir ama eksikleri de var, tam anlamıyla bitmemiş. 120-60 granit malzeme kullanılmış. Gördüğünüz üzere burada bir pencere, karşı tarafta da komple dışarıda gösterdiğim gibi panjur sistemleri mevcut. Camla kapatmış. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah, güzel bir salona sahip. Tabii mutfak kısmına baktığımız zaman mutfak kısmı çok modern bir şekilde yapılmış. Şimdi mutfağın alt kısmında baza dediğimiz şeyler, onları tam monte etmemişler değerli arkadaşlar. Tezgaha baktığımız zaman çimstone malzeme kullanmış. Set üstü ocağımız, davlumbaz yerimiz. Tabii çekmecelerimiz de frenli sistemle yapılmış. Devam ediyoruz. Bulaşık makinesi yeri gayet güzel bir şekilde çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfak dolabı yapılmış burada. Fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanımız mevcut. Tavana baktığımız zaman tavanda güzel bir alçı dekorasyon çalışması yapmış. LED ışıklar ve spot lambalar mevcut. Gayet güzel, gayet şık, şirin bir ev değerli arkadaşlar. Tabi biliyorsunuz ki kat dubleksleri de artık bu fiyatlara doğru çıktı. Neden fiyatlar yükseldi? Maliyetler çok yüksek değerli arkadaşlar. Maliyetler çok yüksek. Tabii kalorifer tesisatları döşenmiş, altyapısı tamamen yapılmış, hiçbir eksiği yok. Kanalizasyon çalışması tamamen bitmiş. Sinan kardeşimden ricam hemen şöyle bir Merdiven altındaki el yüz yıkama yeri ve tuvalet alanımız da mevcut gördüğünüz üzere. Tabi zemini elimden geldikçe tanıtmaya çalıştım. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Dediğim gibi eksiklerimiz var. Alüminyum korkuluklar yapılmış. Bir kısmını daha bitirememiş. Mesela dübelleri, bijonları çakmış ama korkuluk da gelecek buraya. Yukarı doğru çıkarken Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklar yapılmış. Spot lambalar verilmiş gördüğünüz üzere. Tabi elektrik olmayınca bir şey diyemiyoruz. Villamız 4+1 pergülesi falan hepsi yapılmış. Gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Yukarıya birinci kata çıktığımızda güzel bir hol alanımız var. Koridor alanımız var. Koridorda süpürgeliklerimiz eksik. Onlar bitmemiş. Hemen birinci yatak odasına bakmak istiyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet ideal bir yatak odası. 120-60 porselen seramik döşenmiş. Aynı zamanda sürgülü kapı vermiş. Balkona da çıkışı var. Burada odanın içerisinde de denizi net bir şekilde görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Aydın Didim, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Koca Mustafa Caddesi'nin tam üzerindeyiz. Konum da verebiliyorum. Burada da bir genel banyomuz var. Şeffaf temper camla yapılmış. Karolaj konulmuş. Hilton dolabımız mevcut. Gayet güzel kullanışlı bir banyo. Hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde gene 120-60 porselen seramimiz mevcut. Tabi led ışıklar ve spot lambalarımız mevcut. Televizyon sistemlerini kurmuş. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Gayet güzel bir pencere, Fransız balkonumuz mevcut. İç kapılara baktığımız zaman lake kapılar kullanılmış. Antresit renginde kapı kasaları ve pervazları konulmuş. Hemen <laughs> üçüncü yatak odasına geçiyoruz değerli dostlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde yine güzel bir Fransız balkonumuz mevcut. Tabi kare korkuluklarla ön korkuluklar da yapılmış. Tavan sisteminde eksikleri var. Klima tesisatları duvarların içerisine yerleştirilmiş. Kalorifer tesisatları yerleştirilmiş. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Teras kısmına. İşin en güzel noktası da teras kısmında. Gene yukarıya doğru çıkarken bej mermerler, alüminyum korkuluklar, spot lambalar. Tabi merdiven aydınlatması için de güzel kraliçe lamba yerleştirilmiş. Yukarıya doğru çıktığımızda güzel bir hol alanımız var. <clears throat> Güzel bir hol alanımız var. Odaya girmeden en güzel, en sevdiğim projelerden bir tanesi. Odaya girmeden direkt terasa çıkışımız var. Aynı zamanda çamaşır makinesi yerini buraya düşünmüş. Ben odaya girmeden hemen ikinci genel banyoyu tanıtmak istiyorum. Hemen banyoya girdiğimizde banyonun üzerinde çok fazla durmayacağım. Birinci banyona aynı şekilde dizayn edilmiş. Klozeti, Hilton dolabı, duşakabini mevcut. Tabi buradan da terasa çıkılıyor değerli arkadaşlar. Terasa çıkmadan hemen dördüncü yatak odamızı gösterelim sizlere. Aynı zamanda hem koridordan terasa çıkıyorsun hem odanın içerisinden terasa çıkışınız mevcut. Ön tarafa güzel bir sürgülü kapı vermiş. Gördüğünüz üzere hem de yan tarafta da güzel bir pencere var. Televizyon ünitesi mevcut. Tabii ben şimdi <clears throat> teras kısmına çıkayım.
Şöyle sürgülü kapıdan teras kısmına çıktığımızda son derece geniş, güzel bir terasa sahibiz. Tabii <coughs> pergüle kısmına baktığımız zaman Bordex malzemeden ses ısı yalıtımı yapılmış, spot lambaları vermiş. Gayet kullanışlı, gayet hoş bir teras. Tabi burada da bir mutfak tezgahı yeri hazırlanmış. Gördüğünüz üzere hem elektrik tesisatları yerleştirmiş, hem temiz su ve pis su malzemeleri yerleştirmiş. Bu müşterinin isteğine göre bırakılmış değerli arkadaşlar. Müşteri isterse burada mutfakta yapabilir. Tabi hemen şuradan da Sinan kardeşimden ricam deniz kısmını bir göstersin size. Ben çıplak gözle çok iyi görüyorum, bilmiyorum. Havada bugün şansımıza çok açık. İnşallah kadrajda görebilirsiniz. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli dostlar. Bugün sizlere Koca Mustafa Caddesi üzerinde sizlere 4+1 açık mutfak sıfır yapı, sıfır yapı, geniş bahçeli güzel bir villa sunumu yaptık. Tabii fiyatlara yüksek diyebilirsiniz. Fiyatlar çok yüksek diyebilirsiniz. Zaten son zamanlarda bir yönetmelik geldi. Bundan sonra fiyatların daha yükseleceğini de ben sizlere söyleyeyim. Çünkü daha önce belli bir şekilde satışlar alınıp satılıyordu. Şimdi gerçek satış bedeli üzerinde söz konusu. Bunlar da hem müşteriye hem satıcıya vergi konusunda yansıyacak değerli arkadaşlar. Yani şu anda baktığıma göre biliyorsunuz ben videolara başlarken uzun zamandır Didim'deyim. Uzun zamandır inşaat sektöründe aktif halde çalışıyorum. Gerek inşaat sektörü gerek emlak sektöründe ciddi anlamda hizmetlerimiz oldu. Bundan sonra fiyatların daha yükseleceğini düşünüyorum diye ben en azından öyle tahmin ediyorum. Fikirlerimiz o yönde. Tabii şeye baktığınız zaman burada yani şu anda bahçeli villadan bahsediyoruz. Altınkum'a gittiğinizde Altınkum'da bu fiyatlara 3+1 dublex alma şansımız çok az değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde Koca Mustafa Caddesi'nin tam üzerinde 4+1 açık mutfak sıfır yapı güzel bir villa sunumu için yaptık. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatı tekrarlamak istiyorum. Ön cephesi 3 milyon 750 bin, yan cephesi 3 milyon 400 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone, pardon 3 milyon 500 bin TL değerli arkadaşlar. Burada bir yanlış anlaşılma oldu. Yani ön cephesi 3 milyon 700 bin TL, yan cephesi 3 milyon 500 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.